Yılın Sağlık Kuruluşu'na gidiyor. Samsun'un Tekkeköy ilçesinde 170 kişilik yaşlı bakım merkezi kurarak yaşlılarımıza adeta yeni bir hayat sunan Akay Narin hanımefendi, bununla da yetinmeyip Samsun'un Atakum ilçesinde bulunan 15 gün önce 145 kişilik yeni bir yaşlı bakım merkezinin açılışını gerçekleştirdi. Bu alanda Samsun halkının büyük takdirini kazanan Akay Narin hanımefendiyi ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz efendim.
Ne kadar şıksınız. Hoş geldiniz.
Efendim ödülünüzü Cumhurbaşkanı Danışmanımız, Başdanışmanımız Sayın Şener verecekler efendim. Evet, İhsan Şener Bey'i tekrar davet ediyoruz. Sizi tebrik ediyoruz. Yaptığınız güzel işler için ve ödülünüzü Sayın Danışmanımız takdim ediyorlar efendim.
Şimdi tabii bu geleceğe yatırım yapmak önemli bir şeydir gençlerle alakalı ama eğer yaşlılarını koruyamazsa bir millet, yaşlılarına hürmet edemiyorsa bir millet, kopuk bir millettir ve ebedi yaşama imkanı yoktur. Ben bu açıdan da hanımefendiyi tebrik ediyorum sizin adınıza. Alkışlarınızı rica ediyorum.
Evet, Sayın İhsan Şener Bey, Akay Narin hanımefendiye bu güzel çalışmalarından dolayı ilk ödülünü sağlık alanında takdim etti efendim. Tebrik ediyoruz. Bu hayırlı ve güzel çalışmalarının devamını diliyoruz.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Biliyorsunuz ki Cumhuriyetimizin 100. yılı bu sene. Samsunhaber.com'un sponsorluğunda düzenlenen Milli Mücadele Ödül Töreni'nde Yılın Sağlık Kuruluşu ödülünü aldınız. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu ödül benim için çok önemli, çok da anlamlı. Senelerin çalışmasının bir ürünü. Aynı zamanda 150 kişilik bir çalışanımın adına almış olduğum bir ödül olduğu için ayrıca mutluyum. Bir de emeğimizin, gücümüzün, yaptığımız hizmetin ürünü olan bir çalışmasının görülmesi ayrıca beni çok onurlandırdı, gururlandırdı. Tekrar teşekkür ediyorum Gazeteciler Cemiyeti'ne. Bizleri de bu ödüle layık gördükleri için sonsuz teşekkürler. Biz en güzel hizmetimizi en kaliteli bir şekilde sunmaya devam edeceğiz. Çünkü bizim amacımız insana hizmet, hakka hizmet, en güzel hizmet bizde var diyoruz. Tekrar teşekkürler.